Evet Ant. Nasılsın? Günaydın.
İyiyim.
Seninle bir soru cevap yapmak istiyorum. Sevde ile Soru Cevap kanalına hoş geldin Ant. Sevde kim?
Sensin.
Yani kim?
Sen annemsin.
Evet. Annenle soru cevaptasın. Biraz önce su içerken bir cümle kullandın. Kullandığın cümleyi tekrar söyler misin?
Sadece susadığında su içme.
<laughs> Oo, alkış. Evet, bu beni bir anda dedim ki ben bunu çekmem lazım. Ant'la bir soru cevap yapmalıyım. Ant, sadece susadığında su içme derken ne demek istedin?
Mesela ben susadım.
Hı, evet, evet,
İçtim bunu. Bir gün falan geçti.
evet, evet.
Susamadım ama yine de içmeliyim.
Ha, yani ne demek bu? Niye su içmeliyim?
Sağlığımız için sağlığımız.
Peki. Bu soru cevapta benimle birlikte olduğun için teşekkür ederim.